Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Yüksel Sevim. 90 metrekareye varan bir havuzdan bahsediyoruz Nilay burada.
Evet. Ellerimiz yağlandığında harika bir şekilde sanırım evet şaraplık.
Güneş enerjimiz var, su arıtma sistemlerimiz var. Şimdi adını unuttum.
Mayday, mayday değil.
Morse alfabesinin anlamında sanki öyle bir şey. Evet.
Buradaki peyzaj çok başarılı kamelyasıyla. Çekim 55. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Yüksel Sevim.
Bugün neredeyiz? Metrekareli bugün nerede Yüksel?
Urla'nın incisi Kekliktepe'de harika bir villa gezeceğiz birlikte.
Öncelikle umarım hepiniz iyisinizdir. Yüksel'in de dediği gibi Urla yaşam formlarından bahsetmiştik daha önceki videolarımızda. Kekliktepe'de genel yapı büyük bahçeler içerisinde büyük villalar ve geneli müstakil havuzlu ve güvenlikli yapılardan oluşmakta.
Villalardan oluşuyor, evet.
Bizim şu anda gezeceğimiz villamızda hemen şuradan girdiğimizde güvenlik kulübesi orada Yüksel.
Evet. 100 metre aşağıdayız. Evet.
Aşağıdayız, villamız burada. İki araçlık her villaya düşen 3 hatta araçlık.
3 araçlık otoparkımız var her villa için.
Evet, otoparkları var. Villamız burada. Yavaş yavaş gidelim mi?
Haydi gelin.
Şimdi Yüksel, evimize iki tane giriş bölümü var.
Evet, burası alt katımızın girişi. Diğer de otoparkımızdan giriş yapıp bahçeden giriş yaptığımız, ikinci katına giriş yaptığımız bir kapımız daha var.
Pekala, şunu hemen buraya bıraktım. Şimdi alt girişten girdik. İki katlı bir yapımız var. Öncelikle bizim bahçemiz ne kadar bu villada?
Nilay, bu villamız 2 dönüm arsa içinde 4+2 oldukça geniş odalardan oluşan iki katlı bir yapı. Toplam kullanım alanı 500 metrekarenin üzerinde bir yapıdan bahsediyoruz.
Bayağı büyük bir villa gezeceğiz.
Evet.
Hemen burada bir havuzumuz var. Havuzumuzun ölçüsü de bayağı büyük.
Burası yanlış hatırlamıyorsam 90 metrekareye varan bir havuzdan bahsediyoruz Nilay burada.
Evet, belli. Bayağı büyük.
Evet, geniş.
Etrafında çakıl taşları yerleştirilmiş. Teraslama alanlarımız burada.
Dinlenme alanlarımız arkaya, burada buraya şezlonglarımızı koyabiliriz.
O tarafa doğru geçelim istersen. Ana bir giriş kapımız burada.
Geçelim. Evet, biraz sonra alttan giriş yaparız.
Diğer giriş, evet. Oradan, evet, girmeden önce teras alanımızı geçelim. Burası herhalde salon.
Evet, salon bölümü biraz sonra göreceğiz. Oradan da direkt çıkış yapabiliyoruz Nilay.
Tabii ki. Evet, burada bir oturma grubumuz var. Gayet şemsiyesi de açılmış.
Evet, kullanışlı, rahat bir yapımız var burada.
Evet. Buradan da
Havuzdan sonra duş imkanımız dışarıya da planlanmış durumda.
Çok güzel. Alttaki girişten gireceğiz. Bunlar da çok güzel dekoratif, <laughs> çok güzel, çok hoş olmuş.
Evet, hoş olmuş.
Toplar. <laughs> Evet.
Evet.
Pekala. Şimdi bir girişimiz buradan. Şimdi ben içeriye girmeden önce Yüksel, sen bahsetmiştin, o yüzden soruyorum. İngiliz bir mimar tarafından burası restore edildi.
Londra Ulusal Kütüphanesi'nin mimarı M.J. Long tarafından 2 yıl önce komple revize edilerek tasarlanmış bir villayı gezeceğiz.
Harika. Bakalım, merakla içeriği gerçekten merak ediyorum. O zaman
Çok, evet, çok farklı mimari uygulamalar göreceğiz villamızın içinde.
tamam. Hadi bakalım.
Villamızın giriş holündeyiz.
Evet. Bu arada dışarısı bugün çok rüzgarlı. Urla'nın da rüzgarı meşhurdur biliyorsun. Bugün bayağı rüzgarlı.
Evet, rüzgarımız var ama yine de terletmeye yetiyor hava sıcaklığımız.
Evet. Evet. Giriş bölümümüzde çok güzel bir tonda vestiyer görüyorum burada.
Evet. Evet.
Evet. Evet.
Vişne çürüğü.
Bu bölümden önce direkt herhalde salon bölümüne geçeceğiz.
Evet. Salon ve mutfak bölümümüze geçiyoruz Nilay buradan.
Evet. Tabii ev tabanda çok geniş.
Oldukça geniş ve hoş bir dizayn görüyorum ben burada.
Şimdi burada mutfağımız var. Evet, gerçekten antresit ve kahve tonlarının muhteşem uyumu görünüyor. Bayağı bir dolap alanımız var. Burada İtalya'dan, İngiltere miydi, İtalyan mıydı bunlar?
İngiltere'den ithal edilmiş fakat İtalyan ürünler tercih edilmiş.
Evet, İngiltere'den. İtalyan ürünler. Burada çeşitli seçenekli bir ocağımız.
Pişirme seçenekleri olan.
Davlumbazı yukarıda. Adası çok başarılı, çok büyük. Ya gerçekten muhteşem bir ada bence. Aynı zamanda musluğumuzun da... Bu detay çok önemli.
Evet.
Burada ellerimiz yağlandığında harika bir şekilde bu şekilde <laughs> tutmuyoruz.
İsterseniz yan taraftan.
Evet, çok güzel.
Evet. Tutmadan açıp kapatabiliyorsunuz.
Tabii <clears throat> adanın lavabo alanı orası olunca bulaşık makinesi de otomatik olarak hemen altına yerleştirilmiş.
Harika setler var burada Nilay. Muhteşem bir uygulama görüyoruz bence.
Görüyorum. Evet, burada bir fırın. Bu sanırım evet şaraplık. Simek marka hepsi. Hepsi yan yana çok güzel bir şekilde siyah tonlarında dizayn edilmiş. Kahve makinesi, mikrodalga yine Smeg. Bu da tabak ısıtıcısı. Harika detaylar var. Gerçekten mutfak çok başarılı. Mutfağını çok beğendim ben. Hem de buradan direkt havuza çıkışımız var.
Bu salonumuzun her tarafından direkt çıkış yapabiliyoruz havuza Nilay.
Evet. Evet, kesinlikle. Valla mutfakta anlatmadığım bir şey kalmasın istiyorum. Çünkü her şey çok güzel. Bu bölümde sanırım böyle bırakılmış ama ha, onun için.
Ya baharatlıklar için dizayn edilmiş fakat şu anda tamamlanmamış.
Çok güzel. Çok hoş. Kesinlikle çok hoş. Çok büyük bir ada. Çok güzel bir ada. Çok başarılı bir mutfak ama şu köşeye hiç bakmadım. Tahminimce çok ki buzdolabı.
Evet, buzdolabımız
Tamamen açmayayım ama evet, burada buzdolabı, dolaplı, gardırop şeklinde.
yanında da bir kiler uygulamamız var Nilay.
Evet, kilerimiz de burada hemen yanında. Peki, harika.
Hadi gel.
Şimdi buradan salona geçiyoruz değil mi? Bu bölümü çok güzel ayırmışlar.
Evet.
Kapı yok.
Separasyon çok güzel olmuş.
Evet, kapı yok.
Bayağı geniş bir...
Ferah, evet ferah bir salona sahibiz burada.
Hı hı. Evet.
Biraz önce ifade ettiğim gibi hemen şu şeye şuradan, evet hemen buradan havuzumuza da çıkabiliyoruz Nilay.
Evet. Ön taraf havuz yine. Duvar kağıtları da çok güzel. Bunlar da bu uygulamada çok güzel olmuş.
Biraz önce söylemiştim Nilay, burada çok farklı mimari uygulamalar bir arada sergilenmiş. Mesela yerdeki ahşap uygulamalar seramiklerle harika bir uyum yakalanmış.
Hı hı.
Ve şu buradaki yer zemindeki bütün ağaçlarımız İtalya'dan ithal edilerek gelmiş.
Evet, kenar kısımlarda seramik, vitra diye biliyorum bunu, bu modeli.
Evet.
Ortasına ahşabı yerleştirmişler. Güzel görünmüş bu da. Evet. Evet, yemek masası için burası düşünülmüş.
Bir yemek masamız var. Ayrıca bu bölümde şömine için yer ayrılmış.
Evet.
Şu anda hazır, istendiği zaman montajı yapılabilir.
Evet, bacayı görüyorum buradan. Açılmış, hazırlanmış. Sadece şömineyi bırakmışlar o zaman. Hı hı, tamam. Onu alıcısı kendisi değerlendirecek.
Alıcı değerlendirebilir.
Evet, değerlendirebilir.
Burada müzik setlerimiz, değişik bir uygulama, vitrin tasarlanmış.
Hı hı. Peki şimdi ben burada bir odalar görüyorum. Şimdi Yüksel, burada da kapılar var. Bu arada prizler, düğmeler çok güzel.
Ya İngiliz sistemi olarak tasarlanmış. Bu İngiliz sisteminin en elektrik sisteminde güvenlik olgusu çok fazla.
Evet.
Çocuklar bunu tek bir yerden giriş yaparak herhangi bir kazaya dahil olmaları mümkün değil.
Hı. Hı hı. Evet.
En az üçlü kullanmak durumundayız.
Peki burada ne vardı? Ha, misafirin kullanması için bir banyo. Evet.
Evet, banyo ve WC alanımız var burada.
Evet, bir banyo. Hı hı. Evet. Tamam, peki. Şimdi yanda...
Hemen yan tarafında Nilay, burası şöyle ben açayım ışıkları.
Hı hı.
Burası villamızın sistem odası.
Hı hı.
Güneş enerjimiz var, su arıtma sistemlerimiz var, elektrik sistemi, kompansasyonlarımız tamamen bu odadan kontrol ediliyor. Bu oda dizayn edilmiş.
Tesisat odası tamamen. Peki buradayken aklıma geldi şu an evde ısıtma sistemimiz ne?
Zeminden ısıtma olarak tasarlanmış.
Yerden ısıtma. Hı hı.
Evet, tamamen zeminden ısıtmalı. Şu anda hazır kullanılır vaziyette zaten. Çiçek ne kadar hoş duruyor değil mi Nilay?
Starliçe.
Öyle mi?
Harika bir çiçek. Evet.
Harika.
<laughs>
Çam ağacımız da harika.
Evet. Peki burada neyimiz var bakalım.
Evet.
Burada çamaşır makinesi görüyorum. Ben bu ışıkları çözemedim yalnız. <laughs> İçeriden mi yanıyor? Yani içeriden yanıyormuş. Mutfağa destek bir yer burası.
Burası hazırlık mutfağı Nilay.
Ha, hazırlık mutfağı.
Hazırlık mutfağı olarak dizayn edilmiş.
Aynı zamanda çamaşır.
Evet, çamaşır makinemiz de.
Evet, yedek çünkü burada buzdolabı, sebil falan burada var.
Evet.
Peki. Şimdi alt katta bizim bir de tabii ebeveyn odamız var. O zaman o tarafa doğru geçelim.
Ebeveyn odamız var. Evet.
Merdivenler de çok hoş olmuş. Birazdan çıkacağız tabii ki.
Şık. Biraz sonra, evet, biraz sonra çıkacağız Nilay, göreceğiz.
<laughs> Evet.
Harika bir Ebeveyn odasındayız.
Bayağı.
Bu villamız biraz önce ifade ettiğimiz gibi İngiliz mimarımız M.J. Long tarafından 2 yıl önce dizayn edildi demiştim. Burası dizayn edilme esnasında sıfırdan yapılmış bir ebeveyn odasındayız. Yaklaşık olarak sadece bu ebeveyn odası ve yan taraf banyo, WC, giyinme odası 100-110 metrekareyi buluyor bu bölgede.
Bayağı büyük. Belli zaten. Bayağı geniş. Bu arada özel tasarım klimalar var her yerde. O da <clears throat> gözümden kaçmadı. Çok güzel seçilmiş. Hemen buradan da havuzu görüyorum.
Evet.
Karşımda yine, hatta şöyle açalım perdeyi. Hemen karşımda burada havuz. Kapıyı da şöyle bir açayım. Evet. Akordeon sineklikler. Evet. Buradan da havuzu görüyorum.
Nilay, yatağınızdan havuzu seyretme şansına sahipsiniz.
Aynen.
Burada muhteşem bir ses sistemi, televizyon ve ses sistemi karşılıyor bizi.
Yüksel, şimdi ses sistemini anlatıyorsun da bunun o zaman bilgisini vermem gerekiyor. Bu evimiz satılık, o zaman bütün eşyalar da dahil. Ses sistemi de dahil mi? <laughs>
Bütün gördüğünüz kişisel eşyalar hariç her şey dahil.
Hı hı.
Burada kontrol sistemleri, müzik sistemi bu oda içinde tasarlanmış.
Hı hı. Evet. Hı hı. Tamam. Çok güzel. Eşyalarıyla satılık yani. Gördüğümüz her şey.
Eşyaları gördüğünüz kişisel eşyalar hariç her şeyiyle satılık.
Harika. Ses sistemi muhteşem çünkü. <laughs> Evet, şimdi buradan o zaman giyim odası ve banyoya doğru geçiş yapıyorum.
Evet, banyo WC alanımıza geçiyoruz.
Evet. Yine düğmeler çok güzel. Duvar kağıtları devam etmiş. Tavan yüksekliği de çok iyi burada. Gerçekten burası zaten tek kat. Yani mimarinin tek katta olduğu yer burası. Bunu
Sadece ebeveyn odası olarak tasarlanmış bir bölümdeyiz Nilay şu anda.
tasarlanmış. Evet. Burası giyinme bölümü.
Evet.
Burada da pencere uygulaması var. Banyosu çok büyük. Gerçekten bayağı yüksek tavan. Harika bir banyo var. Buraya <clears throat> güzel bir küvet konulmuş. Ebeveyn olduğu için çift lavabo evye tercih edilmiş. Burada sanırım yaklaştığımda, evet, tahmin ettiğim gibi açılan bayağı hoş, güzel bir banyo ama benim bir şey dikkatimi çekti. Bu bilgiyi vermemiz gerekiyor.
Ne, benim gözümden mi kaçtı acaba?
Burası engelli yaşamına göre dizayn edilmiş tamamen.
Evet, biraz önce ifade etmişim. Bu ebeveyn, evet, bir zemin katımız ve bu ebeveyn odamız tamamen engelli yaşamına göre tasarlanmış bir villadayız.
Kaçırdım o zaman. Yok. Evet, evin girişinde de rampalar falan oluşturulduğu için genel zemin katta tamamen engelli yaşama uygunluk var.
Kesinlikle üst katımızın girişi ayrıca var zaten.
Üst kata da ayrı giriş olduğu için aynen, kesinlikle.
Evet.
Bayağı büyük, çok şık. Hatta burada da cam var. Mandalina ağacını görüyorum, botanik ve orada bir süs havuzu mu var?
Nilay, evet, bir tane de süs havuzu var.
Evet.
Dışarıdan görürüz diye düşünüyorum.
Tamam, pekala. Çok güzel, çok büyük bir banyo. Boydan bu cam falan harika olmuş. Gerçekten çok güzel.
Zevkli, keyifli.
Ebeveyn odası harika. Ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel olmuş. Işıkları da kapatarak geçeyim. Hatta mini buzdolabı koymuşlar hemen yan taraflara. Şurada camlar, aydınlatmalar.
Evet, havuz aydınlatmaları oldukça geniş kullanılmış.
Ha, bu arada Ahmet, bence bak bu da hoş düşünülmüş. Bunlar ayarlamalı, dokunmatik.
Evet.
Evet, bu şekilde bütün ışıkları böyle kısıyorum.
Ya da istediğim kadar açıyorum. Çok güzel, çok başarılı. Şimdi ne yapıyoruz o zaman? Üst kata mı çıkıyoruz?
O zaman bir evet, üst katımıza çıkalım, devam edelim.
Bu katta salon, mutfak. Tamam, devam edelim. Zaten iki katlı bir yapı.
Evet, uzay merdivenler tasarlanmış.
Evet. Koridor alanları da
Ahşap uygulamamız devam ediyor zeminlerde. Hemen yine seramik uygulamaya devam ediyoruz.
bir de bolca cam alanı bırakıldığı için bunlar çok aydınlık bir geçiş alanı.
Evet. Evet, aydınlık, aydınlık ve ferah bir villadayız Nilay zaten.
Hiç karanlık değil. Evet. Evet. Şuradaki aydınlatma da çok güzel olmuş.
Evet.
Galeri şeklinde kalmış o bölüm. Güzel. Şimdi bahsettik ikinci katımızın da ayrı girişi olduğundan.
Evet. Bahçemize açılan bir girişimiz daha var burada.
Şimdi alt bahçe, havuz bölümü, bir de üst bahçemiz var.
Üst bahçemiz var.
İstersen şöyle yapalım. Önce içeriği bitirelim. En son dışarıya çıkalım bahçeye.
Evet.
Orada da kapanışı yapalım mı?
Zaten evet Nilay, zaten burada bütün yatak odalarımızdan bahçeye de çıkabilme şansına sahip olacağız zaten.
İçeride kalalım şimdilik. Hı hı. Çok güzel.
Birlikte göreceğiz.
Burası da ikinci bir giriş olduğu için güzel böyle değişik bir tonlarda yine vestiyer oluşturulmuş.
Evet. Evet.
Burada raflar, bölümler.
Evet.
Duvar kağıdı uygulaması farklı farklı. Çok güzel bunlar da.
Evet.
Aşağıdaki de devam etmiş. Kenarlar seramik orta.
Evet. Ahşap ve seramik uygulamamız bu katta da devam etmiş Nilay.
Şimdi sağımda solumda birer oda. İstersen sırayla buradan başlayalım.
Evet. 3 tane odamız var. Her odamız zaten ebeveyn banyolu.
<laughs> Evet. Evet. Çok güzel bir avantaj. Her odada evet gerçekten burada dediğin gibi bahçeye çıkış var. Geniş bir ev, yani ebeveyn odası bile olabilir. Altta ayrıca var ama hani burası da alternatif yine ebeveyn odası, genç odası, koltuk takımına kadar var.
Yani
Mobilyalar falan çok güzel. Bu arada hani eşyalı olduğu için mobilyalara da bakıyorum.
evet.
Mobilyalar gerçekten şahane.
Zevkli ve dekoratif.
<laughs> Zevkli. Evet, buradan bahçeye çıkış var. Sen de ebeveyn banyosunu istersen göster, oradan Yüksel.
İstersen evet. Burada yine geniş bir duş alanımız, banyo alanımız mevcut. Yine güzel bir lavabo uygulamamız burada da devam ediyor.
Hı hı.
Geniş, kullanışlı bir banyo WC alanı burası.
Evet ve bu ara geçişlere de dolap koymuşlar.
Evet, ara geçişlerimizde de yine dolaplama alanlarımız, elbise dolaplarımız bura odamızda da var.
Hı hı. Evet Yüksel, burası havuz tarafına doğru bakan odamız. Evet, dediğimiz gibi her odada da mini buzdolabı mevcut. Mobilyalar gerçekten çok güzel. Ve her odada farklı duvar kağıdı görüyorum.
Hem duvar kağıtları hem de mobilyalar her oda için ayrı tasarlanmış.
Ama her oda geniş. Her odanın banyosu var, harika. Peki bunun da banyosuna bakalım. Her odada aynı dolap boşmuş, açayım. Evet, bu şekilde. Her odada aynı renk, ton çok güzel. Dolap yapılmış. Buzlu cam. Ebeveyn banyonun kapısı çok güzel olmuş burada da. Duvar kağıdı devam etmiş. Banyolar da birbirine aşağı yukarı benziyor. Vitra'nın lavabosu tercih edilmiş. Hansgrohe bataryalar çok güzel. Duş alanları da çok başarılı.
Keyifli.
Güzel banyolar.
Evet, keyifli.
Evet. İkinci odamız böyleydi. Hadi üçüncüye geçelim.
Ve evet, üçüncü. Yine Nilay buraya Kapıdan girişimizde arka tarafında yine bir buzdolabımız var. Otel tipi buzdolabı her odada var.
Her odada var. <laughs>
Yine dolaplama alanımız her odada kalacak misafirlerimiz ve yaşayanlar için her odada ayrı olarak tasarlanmış.
Evet.
Yine banyo girişi yine buzlu cam olarak tasarlanmış.
Evet, buzlu cam tasarlanmış.
Geniş, kullanışlı, dekoratif yine ürünlerimiz burada da kullanılmaya devam etmiş Nilay.
Hı hı. Evet. Güzel. Bu mesela bu odamızda yine bahçeye çıkıyorum buradan yan tarafa ve yine içeride bir koltuk da var ekstra olarak ve hep yine başka bir duvar kağıdı görüyorum.
Ve başka mobilyalar.
Başka mobilyalar. Hepsi de birbirinden güzel. Bunu bir kez daha söyleyelim çünkü bu <laughs> evin mobilyaları da dahil.
Evet, alıcımıza arzu ederse evet bunu da alabilir.
<laughs> O yüzden evet, bu çok tabii ki çok önemli.
Yine tasarım klimamız burada da uygulanmış.
Hı hı.
Diğer odalarda ifade etmemiş olsak da diğer odalarda da özel tasarım klimalar kullanılmaya devam etmiş Nilay.
Evet, her odasında klima var. Evet.
Evet.
Şimdi burada 3 oda gezdik. 3 odanın da kendine ait banyosu ve geniş yatak odaları gördük. Burası da ikinci salonumuz.
Evet, ikinci salonumuz. Burayı.
Buradan çıktığımda sanırım aşağıda görmüştük merdivenle havuz alanıma, üst bahçeye geçişimi yapıyorum.
Evet. Evet, yine buradan da çıkışımız mümkün.
Hı hı. Evet. Evet. Evet, bu şekilde.
Gördüğün gibi. Evet.
Yalnız bu ikinci salon da çok çok güzel. Şuradaki duvar kağıdı yine çok çok hoş olmuş ya, öyle değil mi?
Kesinlikle. Bak buraya.
Bu nedir bu arada?
Ya sanki gemici feneri diyeceğim.
Ha evet.
Haberleşme için şimdi adını unuttum.
Aha. Mayday, Mayday değil.
Morse alfabesinin anlamında sanki öyle bir şey işaretle, ışıkla anlaşabilmek için, karayla anlaşabilmek için yapılmış bir enstrümandı, ismi aklıma. <laughs>
Enstrüman. <laughs>
Evet. Ve Nilay, burası isterseniz bakın bir çalışma tezgahı da buraya dizayn edilmiş. Dikkat ediyorsan yine burada farklı bir mobilya uygulamasını görüyoruz.
Hı hı, hı hı.
Ve burada
Şimdi burada tabii çatı çok yükselmiş, yükselmiş, yüksel. Eğimli.
ferah bir salondayız.
Çok güzel. Yine özel tasarım klimamız da bu odada var, mevcut. Harika. Çok güzel bir salon. Şimdi bunun önünde de tabii harika bir teras var ve buradan galiba gün batımını izleyebiliyoruz. Yanlış mı biliyorum şu an?
Sanırım biz biraz daha çekimlerimizi akşam.
Hayır hayır, yani şuradan batıyor.
Evet, gün batımı burada geniş.
Evet. Evet.
Nilay, yani nereden bakarsan sanki metrekarelere boğmayalım ama sanırım 35-40 metrekareye varan bir teras alanımız var burada.
Var.
Keyifli.
Hı hı. Sallan, sallan. <laughs>
Akşam güneşini tam olarak şu, evet, tam şu sağ tarafımızdan, karşımızdan daha doğrusu gün batımında seyretme şansına sahip oluruz diye düşünüyorum.
İşte tam karşıdan batıyor. Şimdi her zaman söylediğimiz şeyler var bizim. Biz buradan çevre yoluna 3 dakikalık mesafedeyiz. Havaalanına 25 dakika, 30 dakika.
Yaklaşık 2,5-3 kilometre sonra otoban girişindeyiz.
Hı hı.
Çevre yoluna bağlantımızı yapıyoruz.
Otobana bağlandığımızda zaten İzmir'in her tarafı yarım saat 45 dakika her taraf.
Çok rahat ulaşıyoruz. Yarım saat Çeşme, havaalanı, şehrin merkezi, tamamen yemyeşil bir doğanın içerisindeyiz.
Evet. Ya gözümüzün alabildiği yer yemyeşilliği. Bakar mısın Nilay?
Yeşilin birçok tonunu görebiliyorsunuz karşıda.
Evet.
Aşağıda havuzumuz, bu teras alanı da gerçekten keyifli olmuş ama ben bu gün batımı muhteşemdir burada, eminim.
Çok. Sanırım görürüz akşam üzeri.
Birazdan evet, yavaş yavaş batacak çünkü.
Evet.
Evet, çok güzel bir teras alanı. Şu an tabii güneşi alıyor.
Yalnız burada bir şey de söyleyeyim.
Tabii.
Burası kuzeyden hava akımını alan bir bölgedeyiz. Bu detayı atlamayalım. Biliyorsunuz kuzeyden Kaz Dağları'ndan gelen rüzgarla besleniyor bu bölgemiz. Dolayısıyla sağlık açısından da oldukça elverişli ve rahat bir bölgedeyiz biz.
Urla'nın en büyük avantajlarından birini söyledin. Rüzgarı ve havası.
Kesinlikle. Tabii bir Urlalı olarak, evet bir Urlalı olarak ben Sinopluyum ama sen benden çok daha iyi bilirsin buraları.
Evet, çok değerli. Artık sen de burada yaşıyorsun. Sen de farkındalığı.
15 yıl oldu ufaktan.
Evet, evet. Peki tekrar içeriye girdik.
Oo.
Evet.
Nilay, orta sehpa da ne kadar zevkli, fark ettin mi?
Buyurun. Şimdi mecburen tabii eşyaları da gösteriyoruz. <laughs> Evet, bu arada aşağıda Pek'ti değil mi? Bir köpeğimiz var bizim.
Evet.
<laughs> Onun sesi geliyor.
<laughs> Şu anda içerisinde yaşanıyor misafirlerimiz yurt dışından geldiler.
<laughs> Evet. Evet.
Kısa bir süreliğine tatil yapıp dönecekler.
Hı hı. Evet. Evet. Çok güzel. Sürekli yaşanmayan bir ev. Ben öyle biliyorum.
Evet. Sadece senede 10 gün 15 gün gelip dinlenip geri dönüşlerini yapıyorlar.
O, evet. Evet. Peki burada bittiyse şimdi o zaman kapıdan ön bahçeye çıkalım.
Evet.
Pardon, üst bahçeye çıkalım.
Evet, üst bahçemize çıkalım.
Evet.
Bahçe düzenlemelerimizi görelim.
Evet, devam ediyorum. Evet. Şimdi bu ikinci girişimizdi bizim. Yüksel.
Evet.
Yani şurada araçlarımızı park ediyoruz. Buradan yürüyerek üst.
Evet.
Giriş.
Otoparkımızdan indik. Buradan girişimizi yapabiliyoruz.
Zaten yatak odalarımız orada.
Geniş bir bahçe kullanım alanına sahibiz burada Nilay.
Kesinlikle. Tabii ki. Bayağı büyük bir bahçe. Şu alt ebeveyn odasından gördüğümüz süs havuzu. Sadece şu an onu aktif hale getirmemişler.
Evet Nilay, bak hemen şuradan çıkışımız, bahçe çıkışımız buradan tasarlanmış.
Hı hı.
Henüz aktif hale getirilmemiş ama başında su sesi harika olurdu bence.
Ama bitkiler çok güzel, peyzaj çok güzel, Yüksel.
Henüz buranın peyzaj alanları yeni düzenlenmeye başladı.
Ha, şu bölüm.
Belki 10 gün 15 gün ancak olmuştur buranın bahçe düzenlemesi yapılalı.
Hı hı.
Yine o akşamları oturmak için güzel bir alan oluşturulmuş.
Ama burası çok keyifliymiş. Şuraya da bir bakalım mı? Kamelya.
Evet.
Modern kamelyalar artık bunlar tabii.
Evet. Yani
Muhtemelen burada tabii ki minderleri vardır.
tabii minderler olacak.
Ama hepsi içeride. Mermer bir masasıyla falan.
Evet. Bir servis sehpası.
Çok güzel. <laughs> Gerçekten.
Keyifli.
Çok keyifli.
Evet.
Evet. Şu bölüm bölüm ayırmışlar ve her bölümde mesela farklı bitkiler. Şurada kaktüsler. Şöyle geçelim mi? Çok güzel göstermek lazım bunları.
Evet.
Aşağıdan da buraya gelişimiz var.
Evet.
Birçok yerden her yere giriyoruz çıkıyoruz zaten.
Evet. Nilay, geçen sene buraya geldiğimde bu bahçe alanı henüz daha düzenlenmemişti.
Hı hı.
Eylül ayında buranın düzenlenmiş halinde mimarımız bir 15 günlük tatilini burada yapma fırsatına da sahip oldu.
Evet.
Evet, şurayı fark ettin mi Nilay?
Nereyi?
Bakar mısın? Harika şeftaliler var burada.
Ha, <laughs> evet, üstünde şeftali var.
Evet, üzerinde dalları şeftali dolu.
Hı hı. Evet, evet. Bu bölümde çim bırakılmış. Burada bu şey siyah, bu da çakıl gibi farklı bir malzeme.
Pomza taşı.
Ponza taşı.
Evet, pomza taşı bunlar.
Tamam.
Çamur olmasın diye dizayn edilmiş.
Hı hı. Farklı farklı bitkiler işte demin demiştik, şurada kaktüsler çok güzel. Orada da kaktüsler var. Bunlar palmiyeler.
Evet.
Bölüm bölüm ayrılmış.
Evet, çit bitkilerimizde de bu bölüm separasyon sağlamak üzere dikilmiş durumda.
Hı hı. Keyif. Evet, çok güzel gerçekten.
Yalnız kırmızı ne kadar patlatmış burayı, farkında mısın?
Evet, evet, çok güzel olmuş.
Yemyeşilin içinde kıpkırmızı harika bir yer olmuş.
Hı hı. Kesinlikle bahçe bölümü çok keyifli olmuş.
Evet.
Akşam olduğunda burası çok keyifli olur. Çünkü şurada işte aydınlatmalar, ışıklar, aşağıda zaten havuzun aydınlatması derken çok güzel bir alan olmuş.
Evet. Tabii tabii. Evet.
Buradan çıkabilecek miyiz?
Tabii.
Çıkalım.
Şimdi düzenlemeye yeni yapı, dediğim gibi 10-15 günlük bir geçmişi var bahçe peyzajımızın. Merdivenleri konulacaktır mutlaka.
Evet, evet, muhtemelen. Tabii daha iyi göstermek adına şurayı da gösterelim. Bu bölümde otopark alanımız. Girişimizi buradan yaptığımızda bir giriş alanımız burası.
Nilay, dikkat ediyor musun? Hala peyzajlarımız devam ediyor. Meyve ağaçlarımız olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Onlar da dikildiğinde çok daha farklı bir görüntü elde etme şansına sahip olacağız bu bölgede.
Evet, evet, zaten şurada taşlar falan, bunlar muhtemelen bir yere konmak için ayrılmış burada.
Evet.
Çok güzel. O zaman şöyle yapalım mı? Şu güzel bahçenin şu tarafından dolaşıp orayı da görmüş oluruz.
Evet.
Buradaki peyzaj çok başarılı kamelyasıyla. Şu bölümü dolaşıp arkadan tekrar havuz bölümüne, ana girişimize gidelim.
Havuz başı, havuz başı. Evet. Evet, havuz başımıza gidelim.
Tamam. Yalnız Yüksel, İngiliz bir mimarın tasarladığı çok belli.
Evet. Değil mi?
Ateş tuğlalar dışarıda. Odalarımızın bunlar pencere alanları, yan bahçede.
Evet, yatak odalarımızın açılan bölümler, aydınlatmalar yine camlamayla çoğaltılmış.
Evet. Evet, evet, çok güzel.
Evet.
Şimdi böyle devam ettiğimizde bir sürü bahçe alanı var.
Evet, harika güllerimiz var burada.
Bayağı bir hani çeşitli çeşitli farklı yerlerde.
Ve minnacık minnacık limonlarımız.
Evet. Şimdi burası da üst salondan çıktığımız alandı.
Evet.
Buraya doğru geldiğimde şimdi buradan da inince havuzun oradayım.
Evet, havuzun başında.
Evet, hadi oraya inelim. Orada da kapanışı yapalım. Burası da işte gezdik salondan, mutfaktan ve yatak odası ebeveyn bölümünden çıktığımız alan.
Evet, o keyifli bir havuz başı.
Hı hı.
Şezlonglarımızda gün boyu zaman geçirebileceğimiz dinlenme alanlarımız, koltuklarımız, gölgeliklerimiz. Bak, havuzumuzun kenarındaki peyzajları oldukça keyifli bir alan yaratılmış burada.
Peyzaj çok güzel.
Bence de çok güzel olmuş.
Bir evde peyzaj şu ne kadar önemli değil mi?
Bir önce geldiğimde dedim ya, bu bahçe daha düzenlenmemişti. O kadar sade duruyordu ki o bahçe, ne yapılacağını da karar verilememişti.
Evet.
Acaba Sera mı yapılsak gibi bir takım düşüncelerde oluştu. Fakat arka tarafta arzu edilirse boş bir alanımız zaten yeşil alan bırakılmış. Arzu edilirse buraya öyle bir şey de yapma imkanlarımız var tabii ki.
Şimdi bir de gece ışıklandırmalarla ben tahmin edebiliyorum. Çünkü kenarlarda ışıklar görüyorum. Onlar da yandığında görüntü muhteşem olacak. Evet Yüksel, gerçekten muhteşem bir villa gezdik. Ben çok beğendim. Kullanımı, tasarımı, büyüklüğüyle, her şeyiyle, konumuyla.
Yani mobilya uygulamalarına kadar çok keyifli bir özenle yapılmış bir villa.
Evet. Evet, kesinlikle. Evet, Metrekareli de bugün harika bir ev gezdi. EPA İnci Urla'yı takip etmeyi sakın unutmayın. Abone olun, yorum yapın. Ben Nilay Cihan.
Ben Yüksel Sevim.
Yeniden görüşene dek hepiniz kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.